Sizin özellikle K H K'larla ilgili çokça konuşmanız, röportajınız, yazılarınız var. Ve bu çile bitmiyor diyebiliriz. Çünkü Danıştay'da bazı olaylar var. Ne oluyor Danıştay'da, anlatır mısınız lütfen?
Yani şimdi bu K H K hakikaten bitmeyen bir çile. Yani kaç yıl oldu değil mi? Hala bu sıkıntı bitmedi ve insanlar çok ağır bedeller ödediler. Sadece kendileri değil, aileleri de ciddi bedeller ödediler. Bunlar arasında mesela K H K'lı olup beraat edenler oldu. E, hiç e, hakkında soruşturma açılmayanlar oldu. Takipsizlik kararı alanlar oldu. Anayasa Mahkemesi'nden, AİHM'den hak ihlaline uğradıklarını söylenenler, o kararları alanlar oldu ki benim müvekkillerim de var. E şimdi hiçbir şey değişmiyor. Yani beraat ettin, aklandın ama hiçbir şey değişmiyor. Fakat tabii insanlar ne oluyor? Şimdi bu ceza bacağı e, K Y K ile ihraç kararlarına karşı davalar açıyorlar. İdare mahkemesine dava açıyorlar. İdare mahkemesi reddediyor. İstinafta bunu temyiz yolunu deniyorlar. İstinaf reddediyor. İstinaf incelemesinden sonra Danıştay'a dava açıyorlar. Şimdi Danıştay'da bu davalar görülüyor. Beşinci daire özellikle bakıyor. Şimdi baktığı zaman beşinci dairenin kararlarına yani çok uzun yıllardır bekliyor. Bu mağduriyetin sona erdirilmesi için nedir ya? Yani dosyaların ele alınmamasının sebebi nedir? Bazı dosyaların ele alındığını görüyorsun. Ben burada adaleti bulmuş olanlara hiçbir itirazım yok. Mesela <laughs> bazı yani dört yüzü aşkın hakim için iade kararı falan verildi. Adaleti bulanlarla ilgili hiçbir itirazım yok. Hatta bakıyorsun bazı kararlarda yani beraat etmiş olmasına rağmen beraati yeterli bulmayıp e, göreve iade kar, e, edilmeme kararını onayan karar var Danıştay beş Dairesi'nin. Bazısında ceza almış olmasına rağmen alınan o cezada şöyle şöyle ceza almış olsa da işte e, örgüt üyeliğinden vesaireden yardımdan ceza almış olmasa da asıl kastının bu bu olmadığı, dolayısıyla e, örgütle iltibat, irtisak, irtibatı yoktur, mensubiyeti yoktur diyerek göreve iade kararı da verildiği görülüyor. Yani benim burada anlamadığım, bak gerçekten adaleti bulan, görevine iade edilenlerle değil, hiç kimse burada yanlış anlamasın. Ama eşitlik kuralının e, burada da bir şekilde bertaraf edildiğini, geri düşürüldüğünü görüyorum eşitlik kuralında. Bir kere çok uzun zaman geçti, dosyanın ele alınması lazım. Bir kere hızlıca ilk elden, hızlıca ilk elden hakkında takipsizlik kararı verilen, beraat kararı verilen, hiç soruşturması olmayan ama orada K H K'lı yazan, S G K koduna K H K'lı işlenen insanların dosyalarının artık görülmesi lazım. Hani adalet bunun için değil mi? Hani o çok meşhur laf var ya, geç gelen adalet adalet değil. Daha ne kadar geciktireceksiniz? K H K'lıların uğradığı adaletsizliği adaletle bir cevap verme, yargı kararlarında bunu görme. Daha ne kadar gecikecek? Ya mesela şimdi AHİM demiş ki Burada hak ihlali var demiş. Anayasa Mahkemesi demiş ki böyle sebeplerle demiş insanları örgüt üyesi, irtibatı var, iltisakı var diyemezsiniz demiş. Anayasa Mahkemesi demiş, ahim demiş. Ceza yargılamasında beraat kararı almışsınız, Yargıtay onaylamış ama siz hala maaşınızı alamıyorsunuz, özlük haklarınıza kavuşamıyorsunuz, K H K'lısınız diye her türlü imkan elinizden alınıyor. Düşünebiliyor musun? Ve bundan aileniz de zarar görüyor. E şimdi bu Danıştay baktığımız zaman verdiği gayet gayet güzel kararlar var. Hatta zorlanır yani. Bak onların zihniyetiyle baktığın zaman zorlanır. Ha bunu da vermişler iyi bari dediklerimiz var. Ama çoktan hak etmiş olanlar için de kararların bir türlü verilmediği, esirgendiği görülüyor. Danıştay'ın yeni yeni birkaç karar var. Yeni olmayıp iki bin yirmi ikide olup şimdi sosyal medyada paylaşılıp insanların hayretlerini ifade ettikleri kararlar var. Ya, yani ne olur çok zulüm çekildi bu konuda. Yani Milli Güvenlik Kurulu'nun aldığı kararlarla sen bu örgütün irtibatlısısın, sen bu örgütün üyesisin, sen bu örgütte iltisaklısın denilerek insanların hayatları karartıldı. Buna dikkat ediniz. Gerçekten evet bu şekilde örgütle irtibatlı, irtisaklı irtibat olmak önemli değil. Ceza kanuna göre zaten örgüt de varsa mensubiyeti dava dosyası içinde ceza, ha bütün hepsi de yerindedir diyemem mevcut Türk yargısı içinde ama burada bakın da dosya kapsamına beraat edenleri, Anayasa Mahkemesi kararı olanları, takipsizlik kararı verilenleri, hakkında soruşturma açılmayanları, el insaf. El insaf, daha fazla adaleti esirgemeyin demek zorundayız Oğuzcuğum.